Burada gördüğüm kılıç yedili. Yani ondan ya da başkalarından, sizden olduğunu sanmıyorum. Çünkü siz onda kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı olarak çıktınız. Haklı olarak çıktınız açıkçası. O yüzden ben size göre anlatmayacağım bunu. Karşı tarafta yaşanıyor ne yaşanıyorsa ve kılıç yedili gördüğünüz gibi. Kılıç yedili çok kötü bir karttır arkadaşlar. Destenin en kötü kartıdır ve maalesef karşı tarafta çıktı. Neden çıktı? Şimdi onu da söyleyeceğim. Karşı taraf, <coughs> çok pardon, bir dünya konuştum yine bugün. Karşı tarafta şu an onu bloke eden bir erkek var. Kadın demiyorum, erkek var. Bazılarınız kadın olarak alabilirsiniz ama ben bunu nedense bir erkek olarak vermek zorundayım şu an. Fakat bu erkek nasıl bir erkek biliyor musunuz? Çevresi geniş bir erkek. Duygusal anlamda herkesi ikna edebilecek bir kabiliyeti var. Kızınca yükselebilen, çok rahat yükselebilen, fırtınalar estirebilen bir karakter. Fakat maalesef iki yüzlü. Bu çok kötü. Finansal anlamda bir bağı varsa da iki yüzlü çalmış olabilir. Duygusal anlamda da iki yüzlü çalmış olabilir ki ben buradan her ikisini anladım. Sanki onun şu an uğraştığı bir tane, net söylüyorum erkek, ben buna kadın demek istemiyorum ama dilerseniz alabilirsiniz. O da sizin tabii, herkes farklı yaşıyor ama benim şu açtığım senaryoda bir erkek ona çok kötü ikiyüzlülük yapıyor, onu aldatıyor, onu kandırıyor, ona ihanet ediyor. Gerçek yüzünü göstermiyor ve onu bekletiyor. Yani zevk için bekletiyor. Mesela o erkekten ne alacak? Para mı alması lazım? Hakkı mı var? Dolandırıldı mı? Kandırıldı mı? Alacağı mı var? Hayır. Ona başka türlü gösteriyor. Onu çok kötü, yani çok yoğun bir şekilde etkisi altına alabiliyor. Çok inandırıcı hal ve tavırlar içerisinde ve belki de ona ruhen iyi geliyor bu insan. O yüzden ona inanıyor ve onun iki yüzlülüğünün farkında değil ki tepesinde kılıç yedili var. Çok kötü. Onu çok uzun zamandır bekletmiş arkadaşlar. Burada asılan adam çıktı. Çok uzun zamandır bekletmiş. Ve belki de siz kılıç kralı ya da kılıç kraliçesi olarak bunların hep farkındasınız. Bilinçaltı korkularında da siz çıktınız zaten. Yani sizin çok haklı olduğunuzu anlamış. Fakat bilinçaltı korkularına niyet ettiğim yerde çıktı. Çünkü benim kartlarımın her birinin niyet yeri vardır. İşte şu duygudur, şu düşüncedir, şu eylemdir, şu şey beklentidir, şu bilinçaltı korkularıdır, şu gündemdir gibi gibi. Ben hepsini çekerken içimden farklı niyet ediyorum. Özel bakımlarında da aynı o şekilde kendi niyetlerim vardır. Yani benden alacağınız her bilgi buradadır. Bu kadardır. Söylediğim kadardır. Söylediğimin haricinde fazla bir bilgi yoktur. Ve o sizin çok haklı olduğunuzu biliyor. Erkek de kadın da olsanız fark etmez. Kızgın olduğunuzu düşünüyor. Güçlü olduğunuzu düşünüyor. Çok akıllı olduğunuzu düşünüyor. Doğru bir insan olduğunuzu düşünüyor. Güvenilir bir insan olduğunuzu düşünüyor. Fakat bilinçaltı korkularında çıkması kötü oldu. Kötü oldu bu. Sizi de çok uzun zamandır Muhtemelen onu beklediğinizin çok farkında ve şu adam ve finansal ve aldatmalar, ihanetlerle alakalı bekletmiş. Ama bu aldatma, ihanet iş anlamında olabilir. Mesela iş anlamında arkadaşlar bu çok kötü bir kart. Mesela bu onun bir tanıdığıysa, bir kankası, bir yakını, her kim olursa olsun ona çok ikiyüzlü davranıyor, kandırıyor. Resmen kandırıyor, aldatıyor. İşte parasını alıyor olabilir. Onun hayatını alt üst etmiş gibi. Çünkü adamın yanında çıktı ve hayatı tepetaklak olmuş. Belki de ta baştan bu adam yüzünden oldu, onu da bilemeyiz. Ama belki çok güvendiği bir insan, belki işvereni, belki ona psikolojik olarak çok iyi geliyordu baştan. Onunla çok iyi bir dostluğu vardı ama onu mahvetmiş, tepetaklak etmiş hayatını. Şu an kendisi farklı bir bakış açısı geliştirmeye çalışıyor. Biraz farklı yönlerden bakmaya çalışıyor olaylara. Bir takım şeyleri anlamış. Sanki bu adamın iki yüzlü olduğunu, ona ikili oynadığını, onu aldattığını, onu kandırdığını anlamış. Ve onu boşu boşuna da beklettiğini anlamış şu an. Bu kötü bir karttır arkadaşlar. Burada haksız bir rekabet vardır. Kazananın olmadığı ve aldatanın da paçasından yakalanacağı, ki az önce ilahi adalet kartı çıktı farkındaysanız. Fevkalade yaşattıklarını yaşayacak kartıdır. Onu söyleyeyim. Peki ben ortak gündeme geçmeden önce bu kişi finansal anlamda mı bu insana ikiyüzlülük yapıyor, neyi çalıyor, niçin aldatıyor, neden bekletiyor ve sizin aklınızdaki insan sizin haklı olduğunuzu ancak fark etmiş. Onu da söyleyeyim. Burada kılıç yediliyle bize vermek istediği mesaj nedir? Tilki, evet. Çok kurnaz, çok. Çok kurnaz arkadaşlar. Dedim ya, duygu kartıdır. Kupa kralı. Siz isterseniz kupa kraliçesi olarak da alabilirsiniz. Ama ben erkek olarak anlatmak istiyorum. Çok kurnaz, çok hilebaz, çok üzgünüm karakteri bozuk bir insan olarak çıktı. Ve çok kötü bir, ona ihanet etmiş maddi ya da manevi anlamda ve bunu zevkle, tilkilikle yapmış. Neden bekletiyor biliyor musunuz? Bakın şurada o var, ona ikiyüzlülük yapan ve o hainlikleri yapmış olan kişi var. Şurada kılıç kraliçesi olarak siz varsınız. Ve ikinizin arasında ikili oynuyor. Dikkat ettiniz mi kartların yerleşimine? Kartların yerleşimi çok önemlidir. İkinizin arasında ikili oynuyor. Onun aklını karıştırıyor. Zaman kazanmak için yapıyor belki de. Aranızda bir şey var. Ve şu adam her kimse sizin varlığınızın farkında ya da kadınsa sizin varlığınızın farkında. Arada iki yüzlülük yapıyor. Onu duygusal anlamda ikna kabiliyeti çok yüksek olduğu için çok kötü bir şekilde etkiliyor ama ihanet ve tilki kartı çıktı burada. Ve onu bekletiyor. Sanki size gelmesin diye şimdi de o görevi üstlenmiş. Hep kadınlar çıkardı ya karşılarına, kadınlar etkilerdi falan. Bu da arada bir girip çıkardı, arada bir girip çıkardı. Hatırlıyor musunuz? İşte şimdi gündeminde onu çok fazla bloke ediyor. Amacı ne?
Amacı kendi hayatını güzelleştirmek. Aa, bir dakika. Amacı bir şeyleri güzelleştirmek, bir haberleşme, bir şey. Bir de abluka kartı çıktı. Mahkeme olabilir, duruşma zamanı olabilir. İftira atılmış olabilir. Aklınızdaki insanın üstünde şöyle bir iftira atılmış olabilir. Mesela kendisi bir suç işlemiştir. Sizin aklınızdaki insanın üstüne atmıştır bu iftirayı. Ve kesinlikle ikiyüzlülük yapıyor. Çok kötü bir kart çıktı. Kılıç yedilisi destenin en alçak kartıdır. Bakın abluka kartı var. Dağ gibi bir yük sanki bu insanın üstünde bırakılmış. Çek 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 bitmiyor. Fakat her ne yaptıysa bu adam ona o kadar güzel ikna ederek yapmış ki. Hani belki de sizin aklınızdaki insan bu yükü çok uzun zamandır sırtında taşıyor ve abluka kartı da ayrıca mahkemeyi falan da anlatır arkadaşlar. Mahkemeye duruşma ki zaten başta mahkemede çıkmıştı. Peki amacı ne ama? Tamam anladık. Mahkeme olabilir, duruşma olabilir, finansal kayıplar olabilir, dolandırılma olabilir, tilkilikle yapmış, bilerek ve isteyerek yapmış. Niçin bilerek yapmış bunu? Kendisi kaybetmemek için. Çünkü kendisi kaybedecekmiş. Hiç etik olmayan şeyler yapmış. Sürülerini kaybedecekmiş kendisi. Kılıçası, burada kılıçası. Şimdi aklınızdaki insan sizin onunla konuşmak istediğiniz gibi aklınızdaki insan da sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar. Ve siz bu ilişkiye emek vermişsiniz. İkiniz birlikte çok ağır yollardan gelmişsiniz. Çok ağır ama. Çok ağır yollardan gelmişsiniz. Bir konuşma yapmanız lazım. Ve belki bazılarınız için mahkemeden çıkacak bir karar da var ki bu aldatmalı, ihanetli bir mahkeme. Varsa eğer bir mahkeme. Mahkeme yoksa da zaten aldatmalı, ihanetli bir olay. Kafalar karışık sizin. Sanki böyle bir konuşma yapmanız lazım sizin şuradaki taca ulaşmak için. Fakat kılıcın iki tarafı da keskin derim ya hep. Çok dikkatli bir konuşma yapmanız lazım bir taraftan bir tarafa adım gelirse. Şu an karşı taraf size adım atmak istemiyor. Siz adım bekliyorsunuz fakat karşı taraf adım atmak istemiyor. Çünkü onu şöyle söyleyeyim. Onun iki yüzlü oynayıp süreci uzatıp size gelmesini engelleyen biri var. Ondan çalmak, ondan götürmek, kendi hayatını güzelleştirmek, kendini kurtarmak, onu daha iyi dolandırabilmek, onu fevkalade inandırıyor bu her kimse. Onu söyleyeyim. Fakat öyle bir şey oluyor ki bu sizin ortak sorununuz bu. Şu alınana kadar sizin aklınızdaki insan size gelemeyecek. Şu an adım atmayı düşünmüyor. Çünkü zaten bir de şey yanıltıyor da size karşı da dolduruyor olabilir. Size karşı da dolduruyor olabilir. Onu net de söyleyebilirim. Çünkü kendi çıkarları için. Şurada hem maddi hem manevi emeğin karşılığını almak var.
Bu emeğin karşılığı alana kadar bir süre birbirinize adım atamayacaksınız. Zaten karşı taraf adım atmak istemiyor şu an. Şaşırttığı için o. Aklını başından aldığı için. Fakat öyle bir şey olacak ki sizin aklınızdaki insan erkek taraf hangisi ise, erkek taraf hanginizseniz, şimdi beni dinliyorlar ya, onlar da beni dinliyorlar. Muhtemelen herkes sizin gibi birçok kanalları geziyorlar, birçok şey dinliyorlar. Kolektifte genelde aynı çıkarız zaten. Onlar da tabii haber alacaklar. Bu kişinin eline bir fırsat geçecek. Maddi ya da manevi iş kaybı varsa o, dolandırıldıysa o, ama çok büyük bir miktar belki olmayacak. Çok büyük, yani çok istediği kadar bir kral, kral moduna gelemeyecek ama en azından şu durumdan arınmak için bir miktar bir şeyin fırsatını bulacak. Somut bir fırsat geçecek eline arkadaşlar. Bu kafa karışıklığından sonra bir taşınma, bir yer değişikliği ve güçlerinizi birleştirip tekrar bir araya geleceksiniz siz. Belki giderken de ayrı ayrı kutuplar olduğunuz için gittiniz. İşte biriniz siyahtınız, biriniz beyazdınız, zıtlaşıyordunuz. Aynı noktada buluşamıyordunuz. Şimdi artık burada aklınızdaki kişi, erkek olan taraf, o fırsatı eline geçirdiğinde eğer bir yer değişikliği varsa geri dönüş var burada. Çünkü uyanma çıktı, mahkeme çıktı baştan. Ölülerin canlanması, hatta Rumi mahkeme kartı çıkınca Rumi ne der mahkeme kartının altında ne yazar? Aşk ölüyü bile diriltir. Aşk ölüyü bile diriltir. Yani burada bir diriliş, diriliş zamanı sizin için ve geri dönüş var arkadaşlar. Çok sevindim. Evet, bunun için verilecek. Ondan sonraki mücadeleler bir savaşçı gibi onun için verilecek ve mesaj. Mesaj, telefon geliyor size. Arkadaşlar. Evet. Hatta ben bunun üstüne biraz daha mı kart çeksem? Ya bu adam niçin ama? Önce ona bir bakmalıyım. Bu adam tamam bir şeylerini kaybetmekten çok korkuyor. Bu kaybetmekten korktuğu şeyler duygusal olabilir, maddi olabilir. O da onun için savaşıyormuş. Bakın aynı kart geldi. Yani var ya, boşu boşuna aklınızdaki insanı bloke ederek savaşmasını sağlıyor. Kendi de bunun için savaşıyor. Çocuk meselesi çıktı. Ya son kart da çocuk çıkmış da görmediniz, yerine koydum tekrar. Bu sefer de başka bir çocuk verdi. Aile ve çocuk verdi. Sanki çocukların selahiyeti alakalı. Siyah bulut, beyaz bulut. Bir çocuk meselesi falan da var burada. Çok büyük aldatma, ihanet var. Çok büyük kurnazlık var. Bu kişi kimse, her kimse kaybetmekten korkuyor. Ve bu insanın size gelmesine kesinlikle iki yüzlü davranarak engelliyor.
Bu iş bir de kötü bir iş arkadaşlar yani. Kaza bela kartı da çıktı bunda. Kılıç yedili yasal olmayan şeylerden bile bahseder. Burada kaza bela kartı var. Sanki sizin aklınızdaki insanın üstünde böyle büyük bir sorumluluk yüklenmiş. Az önce de abluka kartı çıktı zaten. Yani sanki her taraftan kuşatılmış, adım atamıyor. Her taraftan. Yani öyle düşünse olmuyor, böyle düşünse olmuyor. Yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal. Kazasız belasız şu süreci doldurayım diyor aklınızdaki insan. Ama çok büyük tehlikeli şeylerin, can yakıcı şeylerin içinde bırakmış. Ne ki bunun derdini tam olarak anlayabilsem yine yonca çıktı. Kendi bir şeylerini güzelleştirmek. Çiçekler çıkmıştı zaten az önce de. Ben bunu iyice anlamak istiyorum. Şey olabilir. Ay bir dakika. Nerede? Yoldaki kadınla alyans çıktı. Hani neredeydi o? Şu. Ona akıl veriyor olabilir. Sürekli ona yol çiziyor. Ama teleskop farkındaysanız başka bir yere bağlı. Kendi istediği gibi şuradaki yıldızları tek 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 gösteriyor. Asıl hedef buradaki. Sizin aklınızdaki insanın asıl hedefi şu ışığa varmak, büyük yıldıza varmak. Yani size. Hissiyat çalıştırıyor, çalıştırıyor. O da hissiyat olarak sanki onu etkiliyor. Yanlış yıldızları gösteriyor ona. Hedef burada. Fakat o sanki dolandırıyor. Asılan adam gibi beklemede kalsın diye dolandırıyor. Bütün yıldızları yani bütün ihtimalleri söylüyor, söylüyor, söylüyor. Onun aklını çeliyor. Onun aklını çeldikçe o kişi tabii size gelmesi uzuyor. Teleskop. Bakın teleskopu dilediği gibi çeviriyor. Hatta harf de vardır şurada. Anladınız mı? Onu dilediği gibi eviriyor, çeviriyor. Çok ikna kabiliyeti yüksek bir insan çünkü neden? Yoldaki kadın ve alyans çıktı. Ve ihanet kartı da çıkınca, tilki çıkınca da şimdi ben bundan şunu anladım. Sizi bırakmasını istiyor. Bazıları için sizde gözü olabilir. Çünkü ben bakımlarda bunu da görüyorum. Arkadaş mesela, arkadaş arkadaşın sevgilisine ya da eşine aşık oluyor. Onu kötülüyor, ona iftiralar atıyor. Başkasıyla birlikte öyle böyle işte seni aldatıyor, gidiyor başkalarıyla buluşuyor diye ağır ağır iftiralar atıyor. Açılımda bir bakıyorum ki kendi gözü var, kendisi evlenmek istiyor. Bazıları için böyle olabilir. Bazıları için kendi terk etmek zorunda kaldığı bir sevdiği olabilir. Ona kavuşmak için size gelmesini engelliyor. Engelliyor çünkü burada bir evlilik olayı var. Yani sanki o size gelmesin de kendisi işte ya sizinle evlensin ya başka biri var ama yakın zamanda terk etmiş, ayrılmak zorunda kalmışlar. Onu alacak çünkü o süreçte. Anladınız mı? Maddi manevi tamamen kendi çıkarları için onun rotasını şaşırtan ki bu astroloji kartıdır. Aslında astrolojik olarak bu insanın zaten rotası önceden çizilmiştir kaderinde ki ilahi adalet kartı çıktı farkındaysanız herkes ektiğini biçecekti demiştim. Peki Finansal anlamda. Bu insanı finansal anlamda çok kötü durumda bırakmış olabilir. İflas etmesini sağlamış olabilir. Bilerek ve zevkle yapmış, aldatmak için yapmış, ihanet etmek için yapmış, çalmak için yapmış, kendi çıkarları için yapmış. Belki üstüne iftira attı, belki bir hapse de yatacak belki sizinki. Belki sizin aklınızdaki insanı iftiraya uğradı. İftiraya uğradı ve belki hapis cezası bile var. Ya da birinin bir hapis cezası var. Bilmiyorum. Belki kendisi hapse girecek. Buradaki insan girmemek için yapıyor. Finansal anlamda <clears throat> bakın, sizin aklınızdaki insan kendi beldesinde değil şu an. Sizin yanınıza gelmeli belki. Sizin beldeniz onun beldesi çünkü. Fakat finansal anlamda yolunu çıkartamıyor size gelmek için. Çünkü neden? Buradaki insan kandırıyor, dolandırıyor. Maddi ve manevi çıkarları için arkadaşlar. Ve muhtemelen belki de ruhsal bağı da var. Ona da zamanında çok iyi geliyordu, güveniyordu. Çok güvendiği biri olarak algıladım ben bunu. Çok büyük kazık yemiş, çok büyük ihanete uğramış ondan dolayı. Bir son kart çeksek mi şuraya? Çekmesek mi? Ben de bilemedim. Arabayla zaten size gelecek bu insan da. İflas etmiş olarak gelecek arkadaşlar. Ben buna kart çekmek istemiyorum. Arabada bırakalım biz bunu. Çünkü şu sıraya bakacak olursak bu sizin aranızda olan gelişmeler. Yani bir ayrılık değil. Zaten ayrılmışsınız daha önce. Bu tekrar bir ayrılık değil. Tam tersi birleşmeniz için gelişecek olaylar. Sanırım bu son engel. Yani bu sanırım kendi foyaları ortaya çıkmasın diye şu an aklınızdaki kişiyi çok kötü bloke ediyor. Ve muhtemelen de dediğim gibi zamanında belki de buna çok iyi geliyordu. Belki zamanında bir iş kurdular birlikte. Ama aslında işin içinde başka işler de vardı. Sonra işte foyaları meydana çıkmasın diye sizin aklınızdaki insanı durduruyor. Bir iftira olabilir burada arkadaşlar. Eğer bir iftira durumu varsa ve mahkemelik bir durum varsa çok hakkı yenmiş, çok perişan olmuş yalnız. Sizin sevdiğiniz kişi korkunç, yani hayattan umudunu kesmiş. Bakar mısınız, denizden demiri çekmek ne demek? Tek başına kalmayı tercih ediyor, hayattan umudunu kesmiş o kadar çok, fakat yanındaki düşmanların farkında değil. Yani bu sizin gördüğünüz insan, yani sizin aklınızdaki insan, burada kılıç yedili var. Hani diyelim ki etrafında 7 kişi varsa 7'si de düşman. 7'si de dolandırıyor, 7'si de kandırıyor. 5 tane varsa 5'i de düşman. 3 tane varsa 3'ü de düşman. En baş düşmanı da bu aralarda yanında. Bu aralar ondan belki çok samimi. Evet arkadaşlar. Şu iki kart kesinlikle, tabii ki Allah bilir. Eyleme <laughs> başka bir eylem yapıp başka bir blokaj uygulamazlarsa takip edip bu insan size geliyor arkadaşlar. Siz ikiniz güçlerinizi birleştiriyorsunuz. Tıpkı siyahla beyazın uyumu gibi bütünleşiyorsunuz olarak çıktı. Şuna ulaşıyorsunuz yani Allah'ın izniyle. İnşallah. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.